Türkiye'nin ilk profesyonel golf turnuvası olan ve Antalya'da düzenlenen Turkish Airlines World Golf Final turnuvasında takım halinde ikinci olan ekipten iki kişi Bodrum'du. Hüseyin Demirağ ve Caner Tuna'nın içinde bulunduğu takım, dünya ünlü Tiger Woods'un içinde yer aldığı takımın ardından turnuvada ikinci oldu. Antalya Golf Kulübü P G A Sultan sahasında düzenlenen turnuvayı dünya basını da takip etti.
Ee, öncelikle ben Antalya'daki Turkish Open'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bodrum adına bizim adımıza gurur verici bir organizasyon oldu. Ee, Hüseyin Demirağ ve ben Caner Tuna Bodrum Golf Kulübü olarak gittiğimiz organizasyonda e, Pro-Am'de ikincilik aldık. Tiger Woods ve Mustafa Koç'un ekibinin ardından e, Opet grubu olarak katıldığımız turnuvada e, Webb Simpson'ın eşliğinde e, Halil Bahçecioğlu, Hüseyin Demirağ ve Caner Tuna olarak e, Pro-Am ikinciliğini aldık.
Yarışmada ikincilik coşkusunu yaşayan Caner Tuna, takım olarak çok iyi mücadele ettiklerini ve Tiger Woods'la aynı sahada yarıştıkları için çok büyük heyecan yaşadıklarını anlattı. Aynı zamanda Bodrum Golf ve Tenis Kulübü Genel Müdürü de olan Caner Tuna sözlerine şöyle devam etti.
Bizler için çok güzel bir gurur kaynağı oldu. Oradaki heyecanda biz Bodrum'daki golfçülerin daha Türkiye'de yeni e, adımlar atan, emekleyen bir ilçe olarak Bodrum ilçesinde golfü tanıtmak, Bodrum'da golf olduğunu belirtmek ve Bodrum'a e, kışın e, turistik amaçlı gelen insanlara golfü ve tenisi oynatmak için böyle bir kulübün içinde olduğumuz için de keyif ve huzur verici bir organizasyonda orada olduk. Öyle organizasyonda e, orada bulunmamızı sağlayan Yönetim Kurulu Başkanımız Fikret Öztürk'tü. Ona sonsuz minnettarız ve e, bu bizim bir gurur kaynağı olduğu için de ona sonsuz teşekkürlerimizi sunduk. Şu anda böyle bir tesisin yapımında en büyük emeği geçen Fikret Öztürk ve Yönetim Kurulu üyelerimiz böyle bir tesisi Bodrum'a kazandırdı. Yakında tesisin tamamını e, siz basın mensuplarına ve halkımıza tanıtacağız. Ondan önce de böyle bir e, ön bir görüşme oldu. Bunun için de sizlere ve tüm Bodrum halkına teşekkür ederiz.